Arkadaşlar inanın koşup koşup geleceğiniz harika bir soru arkadaşlar. Bakın koşarak gelin, harika bir soru çözeceğim. Bakın Milli Eğitim Bakanlığı'nın arkadaşlar inanın gizlediği demeyeceğim. Çünkü çok arkadaşlar arada kalmış harika bir soru. Harika bir arkadaşlar bakın yorum sorusu çözeceğim. Sizler olsanız nasıl yaparsınız? Ben size ne diyorum arkadaşlar? Lütfen bu soruları izleyin. Ama izledikten sonra ne yapıyorsunuz? Tabii arkadaşlar yorumlarınızı not alın. Yorumlar köşesine de yorumlarınızı yazın ki arkadaşlar ben de soruların devamı için arkadaşlar güzel güzel sorularımı paylaşayım, motive olayım. Şimdi hemen başlıyorum. Bakın dik koordinat düzleminde diyor. Arkadaşlar y eşittir 2x kare v eşittir 3 eksi x kare parabolleriyle sınırlı bölgenin içerisinden seçilen bir noktanın koordinatları mn olduğuna göre bu noktanın koordinatları arasından n büyüktür 5m kare ilişkinin olma olasılığı nedir? Arkadaşlar bakın soru parabol, integral, olasılık, fonksiyon her şey var. Şimdi ben öncelikle şunu biliyorum. Arkadaşlar bakın bir nokta var. Demek ki bir bölge var. Birden fazla hatta bölge var. O bölgeden arkadaşlar MN noktaları seçeceğim. N'nin 5M kareden büyük olma olasılığı nedir diyor. Şimdi ben MN noktası bilindiğine göre arkadaşlar bunun X olduğunu, bunun Y olduğunu biliyorum. Yani adam bana kısaca sevgili dostlar, adam bana kısaca Y büyük 5 eksi x kare olsun diyor değil mi? Y büyük 5x kare olma olasılığını soruyor. Yani benden istediği şey bu. Şimdi ben arkadaşlar bakın bir sileceğim tabii. Koordinat sistemlerimi silme arkadaşlar böyle çizip sonra silmeye çalışacağım. Çünkü ekranım arkadaşlar biraz küçük. İşlemler de yapacağım. Şimdi şöyle bir parabol çizelim. X, Y. Bir koordinat sistemi çizelim. Şimdi öncelikle ben y eşittir 2x kareyi çizeyim. Arkadaşlar y eşittir 2x kareyi zaten hepiniz biliyorsunuz. Hocam böyle kolları açık. Şöyle geliyor, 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 geliyor. Şöyle bir parabol değil mi? Şimdi bakalım tuttuğumuzda evet parabol oluyormuş. Y eşittir x kare. Tamam bu y eşittir x kare. 2x kare özür diliyorum parabolü. Şimdi y eşittir 3 eksi x kare parabolünü çizeceğim. Onu da maviyle çizelim. Y eşittir 3 eksi x kareyi çizdiğimde arkadaşlar dikkat edin. Kollar nereye doğru? Aşağı doğru. X karenin başındaki sayı negatif. Yani şöyle. Bunu da bence biliyorsunuz. Şöyle hemen çizebilirim. Bu da y eşittir 3 eksi x kare. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar bakın bu iki parabolün arasında kalan bölgeyi gösterin diyor. Arkadaşlar bu iki parabolün arasında kalan bölge şurası değil mi? Şurası değil mi arkadaşlar? Şurası. Harikasınız. Şu yeşille boyayalım arkadaşlar. Şöyle şu ikisinin arasında kalan bölge burası. Şimdi ben bu bölgeden arkadaşlar bakın benim büyük alanım yani büyük bölgem burası.
Ama benden bir şey istemiş. Demiş ki arkadaşlar bakın bu çok önemli. Y büyük bakın y büyük ne demiş? 5x kare bir parabolü daha var diyor. Y eşittir 5x kare parabolü daha çizelim arkadaşlar. Peki 5x kare deyince kollar birbirine daha yakınlaşmıyor muydu? Onu da siyahla çizelim. Arkadaşlar bir de y eşittir y büyük 5 eksi şöyle 5x kare. Konuşamadım. 5x kare parabolü çiziyorum. İşte o da tabii şunu biraz aşağı indirmem lazım arkadaşlar. Şöyle biraz olmadı. Güzel çizebilirsem şöyle gelsin. Şöyle gitsin, şöyle bakalım. Havaya kalkma. Harikayız. Arkadaşlar bu da 5x kare parabolü. Şimdi benden y büyük 5x kare olsun diyor. Arkadaşlar y'miz bakın bu üçünün, bakın tekrar söylüyorum. Bu üçünün içerisinde olacak. Bu üçünün içerisinde olacak. Ama y 5x kareden büyük olacak. Orası neresi? Arkadaşlar gelin önce bir kesişim noktalarını bulalım. Ben her zaman fonksiyonlarda diyorum ki arkadaşlar kesişim noktalarını bir bulun. Bir yere yazın. Bakın şurası mavi ile kırmızının kesişim noktası. Önce onu bulalım. Mavi ile kırmızının kesişim noktasını buluyorum. 2x kareyi 3 eksi x kareye eşitliyorum. Buradan 3x kare eşittir 3. X kare 1. X 1 eksi 1. 1 artı 1. Yani şurası 1 eksi 1. Burası 1 artı 1. Onu bulduk. Tamam, harikayız. Bir de şeyi de bulalım. Arkadaşlar siyahla mavinin kesişim noktasını da bulalım ki kalsın onlar bir yerde. Yani şurayı da bulalım bence. Şuraları da bulalım. Bakın güzel çizmeye çalışıyorum. Yani siyahla ne dedik arkadaşlar? 5x kare ile 5x kare ile 3 eksi x kare değil mi? Siyahla mavi 3 eksi x kare. Bakın buradan 6x kare 3'e eşit. X kare 1 bölü 2. Yani x'imiz bir eksi 1 bölü kök 2. Bir de artı 1 bölü kök 2. Tabi bunları sileceğim arkadaşlar. Bakın şunları buldum. Sonra sileceğim ki integrale yer kalsın değil mi arkadaşlar? Şöyle yazdık. Şimdi bunları da buldum. Şimdi diyor ki arkadaşlar bana diyor bu yeşil bölge arasından, şimdi size yorumluyorum. Siliyorum burayı tabii. Bu arkadaşlar şu kesim noktalarını buldum. Siliyorum. Siz ekranı geri alabilirsiniz. Şöyle. Şimdi bana diyor ki sevgili gençliğim diyor ki arkadaşlar bu yeşil bölgeden bir nokta seç. MN noktası olsun bu yeşil bölgeden. Ama bu nokta da arkadaşlar y büyük 5x kare olacak şekilde seçilsin. Arkadaşlar bakın y büyük 5x kare. 5x kare parabolü bu. O zaman benim bölgem burası arkadaşlar. Yani benim istenilen durum arkadaşlar, istenilen durum burası. İstenilen durum burası. Burası bölü yeşil diyeceğiz. Yani bizim olasılığımız mavi bölü, bakın mavi bölü olasılığımız mavi bölü yeşil olacak arkadaşlar. Bakın çok önemli. Şu olasılık. Şimdi başlıyorum. Önce yeşilin yani tamamının yeşilin alanını bulacağım. Yeşil alan diyelim tamamının. Arkadaşlar Köklerimiz nereden başlıyor? Bakın köklerimize dikkat edin. Eksi 1 ile 1 arasında. Yani eksi 1'den 1'e kadar integrali alacağım. Alan deyince integrale geçiyorduk. Hatırlayın. Eksi 1'den 1'e kadar alacağım. Üstteki parabolümüz hangisi? 3 eksi x kare bakın. 3 eksi x kare. Alttaki parabolümüz hangisi? Arkadaşlar 2x kare. Bunu çıkarıyorduk. Hatırlayın. Üsttekinden alttakini çıkarıyorduk. Bakın buradan ne oldu? Arkadaşlar integralini alıyorum. 3'ün integrali 3x. Eksi 3 arkadaşlar eksi 3x kare var. Eksi 3 x küp bölü 3 x küp oldu. Yani buradan eksi 1'den 1'e kadar önce 1'i koyuyoruz. 3 eksi 1 eksi eksi 3 eksi 1 artı 1 oldu. Bakın buradan 2 eksi 2 değil mi arkadaşlar? Şurası eksi 2 oldu. Artı 2 ne çıktı? 4. Yani benim şurası 4'müş arkadaşlar. Burası 4'müş. Şimdi hadi gelin mavinin alanı bulalım. Mavi dediğim yer burası arkadaşlar. Bakın unutmayın. Mavinin alanı şurası. O hangi parabollerin arasında biliyorsunuz, görüyorsunuz. Arkadaşlar mavinin alanı bulalım. Hadi mavinin alanı buluyorum. Mavinin alanı. Arkadaşlar mavinin alanı da bakın. Şeye bakın, aralıkları hangisi? Mavi bölge hangi aralıklarda? Eksi 1 bölü, bakın şuraya dikkat edin. Eksi, bu aralıklarımız burası. Eksi 1 bölü kök 2'den 1 bölü kök 2'ye kadar. Arkadaşlar hangisi üstte? Üstte olan mavi. Yani 3 eksi x kare yine. 3 eksi x kareden bu sefer siyah çıkarıyorum. 5x kareyi çıkarıyorum. Bu da dx'imiz oldu. Buradan ne oldu arkadaşlar? 3x. Değil mi? 3x. Eksi 6x kare. Arkadaşlar eksi 6x kare ne olur? Eksi 6x küp bölü 2. Değil mi? Şöyle bakın şuraya dikkat edin. Eksi 6x karenin integralini alırken eksi 6x küp bölü 3 demeyi unutmayın. Yani eksi 2x küp. Eksi 2x küp. Yani eksi 1 bölü kök 2'den 1 bölü kök 2'ye kadar. Önce arkadaşlar 1 bölü kök 2'yi yazalım. 1 bölü kök 2'yi yazacağım. Şöyle biraz ekranı havaya kaldırayım. Yani 3 bölü kök 2 eksi 2 arkadaşlar 1 bölü kök 2'nin kübü. 1 bölü kök 8 diyelim. Yani kök 2'nin kübü kök 8 şöyle olsun. Eksi diyorum. Eksi 3 bölü kök 2. Arkadaşlar eksi 2 çarpı ne diyeceğim? Şöyle. Eksi 1 bölü yani artı 1 bölü kök 8 oldu. Bunları çıkaralım arkadaşlar. Bunları çıkaralım. Yani 3 bölü kök 2 işlem kalabalığı ama olsun. Kök 8 artı 3 bölü kök 2. Arkadaşlar bu da eksi 2 bölü kök 8 oldu. Şöyle oldu. Bakın dikkat edin, bu artı 2 kök 2, bu da eksi. Şöyle oldu. Buradan ne oldu arkadaşlar? Tabii eksi 2, eksi 2, şu da eksi 2. Şunlar eksi 4 bölü arkadaşlar 6 bölü kök 2 eksi 4 bölü kök 8 oldu. Yani buraya işlemleri yapalım arkadaşlar. Bu işlemleri yapalım. Şu yukarıyı sileyim arkadaşlar. Şuraya yapalım. Çünkü işlem yapacak yerim kalmadı arkadaşlar maalesef.
Ekranım küçük. Hadi buradan yapalım. 6 bölü şu mavinin alanı bulurken 6 bölü kök 2. İnşallah işlem hatası yapmıyorumdur. 4 bölü 2 kök 2. Arkadaşlar 2 ile genişletin 12. 8 bölü 2 kök 2. Buradan da 4 bölü kök 2. Kök 2 ile genişletin 4 kök 2 bölü 2. Ne işlem varmış? 2 kök 2. İşte mavinin alanı da bu. Arkadaşlar şurası da 2 kök 2'ymiş. Yani benim olasılığım ne oldu? Kök 2 bölü 2 oldu. İşte arkadaşlar harika bir soru oldu. Bence 2025'e yakışır bir soru. Bilmiyorum, sizlerin yorumlarınızı da arkadaşlar yorumları da merak etmiyor değilim. Lütfen yorumlarınızı bırakın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.